Selam arkadaşlar. Ben Yusuf. Haritamın adı da bir tuhaf. Tuhaf değil tabi harita. Güzel harita. Mikrofonu biraz kendime yaklaştırayım. En son ben skin yükledim. Bakalım. Bakın skin. Skin de denilebilir. Tövbe tövbe. Hiç öyle olur mu ya? Bakın işte böyle bir şey yaptık. Ben Creeper'ları sevmiyorum. Ama skin'de her zaman bir Creeper oluyor. En son ne yapmıştık? Buraları bir toplayalım. Ek şunu, bunu, bu, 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 bu. Bu ne lan? Nereden geldi? Buraya, buraya, buraya. Çok güzel. Yaşasın. Sevişebileceksiniz. Ama ben hala bir redstone bulamadım. Orasını da unutmuş değilim. Üç tane demirim gitti orada benim. Aç şurayı. Kapat, kapat. Hı. Al, al, al. Hop, üç kişi bir kişiye değil, hayır. Ana gri oldu. Bir tane de beyazımız var. Tamam. Şimdi yün alacağım. Tamam. Makas lazım. Makas içinde iki demir. Hı. Dur lan, benim makasım var. Makası ben yanımda götürmüştüm. Oo. Bak on altı tane. Bu neymiş? Demir mi? Copper. Ore. Isıt kanka. Yemeğe de ihtiyacımız var. Orada biftekler hep yandı. Hmm, lol. Biftek. Al bundan. Şunu hop alamadım. Ve şunu aç. Tamam. Senden dön lan arkanı. Heh, aferin. Hop şunu aldım mı? Tamam. Sen sen vermiyorsun. Anladım. Anladım. Ses. Kendi kafanıza göre. Evime bir giremedim. Ora değil bura. Sen Kablolar. Evet. Ama hala redstone bulamadık. Ve redstone kaç tane lazım? Bu sekiz tane redstone. Ve bu hiçbir yerde çıkmıyor ya. O da enchant hilesiymiş. Söylediler sonunda bana. Ben inek avlayacağım. İnek. İnek de yok, geberip gideceğiz burada. Tavuk var. Tavuğa vuracağım. Senin poponu keseyim. Şöyle, o orada bir yer var, oraya gideceğim. Gitmemiz de lazım zaten. Hmm. Bunları da alalım artık. Ama dur, henüz küçükler. Şeker kamışı da ne işimize yarar? Hemen ağzına götürme, dur. Pis onlar. E. <laughs> Gemirmiş gibi oldum. Bronze ingot. Başka. Ya bronzun nasıl yapıldığını biliyorum, boş verin. Bundanlar var da bundan yok. Dur lan, kızıltaşın yapılma yöntemleri vardır. Başka. Başka, başka, başka. Amına koyayım, tek mi var ya? Oldu mu? Aa, bir de radar gun yapacağız. Heh. Yalan niye korkma.
Al şu siyah yünü. Al bunu. Amına. Geç şöyle. Aç crafting table'a. Önce bu şu yünleri harcayalım. Siyah yünmüş. Başlarım siyah yününe. Bak. Neymiş? Tamam. Üç tane yünümüz var. Ne işimize yarar? Bilmiyoruz. Bilinmiyor. Bu radar gun nasıl? Lan. Rocks. Steel steel. Düğme. Tamam. Lan çık şuradan, nasıl yaptın? Of, el bombaları. Füzeler. Wow. Oo, şuna bak. Ne? Bu ne? Ne? Bu ne? Bayağı pahalı işler beyler. Uyu. Hadi sen de. Amına koyayım canavarı. Git lan buradan. Dur dur. Bekle sen bekle. İp var mı? Yok. İp ne? Bir kez yapmak da zor iş ha. <laughs> Bir sürü krem oldu. Yarın maden var. Bir tane de demir kazma yapacağım. Kapıyı ters koymuş. Yatağımın yakınındaki ibne. Gel gel gel. Gel sen de uyutmuyor mu? Oç. Oç. Canım da artmıyor, öldürdü beni.
Kır kapıyı kır. Kır kır. Olmaz böyle. Ver kapımı bana. Nerede? Hı. Bir de demir yapalım. Uyu bakayım, o kadar üzerinde o kadar item'a nasıl uyuyacak? Bir dakika yalnız sayın seyirciler. Hı, tamam işlemez. Hı. Gidelim de yemek yok ki. Nereye gidiyoruz? Kapıyı kapat. Ne çabuk. Burada bir şey var. İskelet. Kaç lan kaç. Ah. Allah çıktık. Buradan suya atlayacaktım geri zekalı. Şimdi bizi o zombi çaksa öldük. Açlığımız tam diye umuyorum. Bu sefer oraya yok, bu sefer buradan mı girecektik? Yok. Burayı full sömürdüm ben. Ama helal. Yapar. Aha. Buralara bir uğrarız. Bok yok ki. Redstone bulunacak. Aa tavuk. Merhaba. Öldü mal. Ha tavuk. Gerizekalı tavuk öldü öldü. Demir pickaxe getir. Eski tekniği mi denesem, ne yapsam? Bu da çok yakışıyor ama. Exit'te dolandım öyle. Ama yine yapacağım. Yoksa olmuyor bu iş abi.
Aç kapıyı, kapat. Aferin. Çabuk pişir la şunu. Çabuk. Hızlı kanka, hızlı. Oh. Pişsin yavrucak, pişsin. Aa. Aradığınız şey buydu işte. Battery box. Bu ne lan? Steel. Bu ne? Hı, tamam. Bir de bundan yapacağız biz. Hı, ya. Abi mal mısın ya? Neyse, galiba video çok uzun oldu. Ben durduruyum. Okey. Hop bye. Öbür bölümde madene gideceğiz.